Yön Otomotiv'den herkese merhabalar. Bugün sizlerle segmentinde adından bolca övgüyle bahsettiren, yolda her gördüğümüzde dönüp dönüp bir kere daha baktığımız, hem içeride hem dışarıda İtalyan tasarımını ve İtalyan şıklığını gözler önüne seren Alfa Romeo Tonale ile birlikteyiz. Tonale birçok özelliğiyle bizlere segmentinin enlerini sunarken zenginleştirilmiş opsiyon seçenekleriyle de kendinizi şımartmanızı sağlıyor. Bugün sizlere Driving Paket Asistan adındaki Driving Asistan paketimizden bahsediyor olacağız. Aslında sürüş destek paketi olarak da bilinen paketimiz Tonale'nin tüm tasarım versiyonlarına ek opsiyon olarak da satın alınabiliyor. AlfaRomeoTonale birçok özelliği standardında barındırırken bizlere farklı opsiyonlarla az önce de bahsettiğimiz gibi zenginleştirilebilir özellikler sunuyor. Şu an ülkemizde TI ve Veloce adında iki farklı tasarım paketiyle satışa sunulan Tonale standart olarak birçok özelliği standardında bulunduruyor. Bunlardan başlıcaları 12.3 inçlik Full TFT hayalet gösterge paneli, 10.25 inçlik navigasyonlu dokunmatik ekran, kablosuz Apple CarPlay, Android Auto, orta konsolda kablosuz şarj ünitesi standart olarak sunulan iç mekan özelliklerimizden başlıcaları. Tonale güvenlik listesinde de bizlere hem ön hem arka park sensörünü, geri görüş kamerasını, yorgunluk algılama sistemini, şerit takip sistemi, çarpışma önleme sistemi, yaya acil fren destek, adaptif cruise kontrol, otomatik uzun far asistanı gibi özellikleri standart olarak tüm versiyonlarında sunuyor. Driving Asistan paketini tüm tasarım paketlerine ek olarak alabiliyorsunuz. Bir sonraki opsiyonlar videosunda görüşünceye dek sağlıkla kalın ve bizi takip etmeyi unutmayın.